Hissenizi seçerken ne önemli? Bir sorun bu. İkincisi de teknik analiz açısından yani şöyle bir şey var. Yani bir değişim olması için işte üç kere yukarı, üç kere aşağı gibi böyle şeyler var. Yani teyit edecek. Yani de-, değiştiğini, yani trendin değiştiği konusunda.
Ne?
E, mesela burada o ne kadar önemli? Bir de olmazsa olmaz nedir?
Şimdi Taner'cim, Taner'cim bu trend definisyonunu, trend tanımlamasını yüz yıldan beri hiç kimse yapamamış.
Ha. Hı. Gerçekten değil mi? Ama öyle bir şey yani. Üç tane dip yapsın.
Şimdi benim okuduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla şöyle bir definisyon var.
Üç tane
Piyasaların yüzde altmış dokuzu yataydır, yüzde otuz birinde trend tutar piyasa. Yani şimdi dedi mesela işte dediğim gibi Ocak ayından Şubat ayına kadar piyasa yatayda gitti. Şubat'tan Mart ortasına kadar bir trend tuttu. Ondan sonra tekrar düştü. Sonra tekrar, yani piyasaların yüzde altmış dokuzu yüzde yetmişi yatayda. yüzde otuzunda trend. Bunu definisyonunu bulmak, yani bunun tanımını bulmak hiç kimseye nasip olmamış bugüne kadar. Bunu koklamak lazım, bakmak lazım para girişine, para çıkışına, ekonomik verilere bakarak bunu ancak.
yani trende güvenip de e, hareket etmek riskli.
Ya işte on sekiz Mart'ta trend vardı.
Hı, doğru.
Ne oldu sonra?
Doğru.
Dolayısıyla yani küçük yatırımcıya tavsiye, pozisyonlarını orta ve uzun vadeli yapsınlar. Analizlerini çok iyi yapsınlar. Sert dalgalanmalardan etkilenmemeleri lazım.
Evet.
Ve kredi işlemi bırakacaklar.
Şimdi gelelim.